Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, agalarla beraber Minecraft Craft Rise oynayacağız. Evet, bu seriyi bekliyordunuz. Maho Aga adlı arkadaşımız Mahmut, e, Mesut arkadaşımız da e, ismini belirteyim mi?
Belirt oğlum, sıkıntı yok.
Tamam. Arkadaşımız da Berat arkadaşlar. Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bedwars. Evet. Devam edelim. <clears throat>
Aynı takım.
Takım seç.
Tamam.
Takım seç.
Tamam. Lan <laughs> salak. Onu otomatik yapıyor artık.
Ha.
Gel gel sola gel, sola gel, sola gel, sola gel, sola gelin, sola gelin, sola gelin, sola
<laughs> Bak.
Sol nerede ya?
gelin.
Evet arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Ha.
Evet arkadaşlar, sonra bağlandık. Devam ediyoruz.
Mahmut. Mahmut eziksin.
Ne var ya?
Eziksin. Ezik. Ben iki dakikalığına birazcık yatağı kapladım. Yatağın namusu yeter. Çekil git şimdi. Ben ben savaşçıyım. Ben savaşçıyım.
Ben savaşçıyım lan.
Ya.
Tamam. E, hayır oğlum, Mikyas'ın savaşçı olması lazım. E, videoyu o çekiyor ya.
<laughs> Yok yok. Yok yok yok, sıkıntı yok, ben her şeyi yaparım, sıkıntı yok.
Yok oğlum ya, saçmalama geç.
Tamam oğlum ya. Açılıp açılıp gireriz, ne olacak ya? Tam kaptığın çıkın.
Ha.
Ya da aynı.
Evet evet.
Ortanın, ortanın hakimiyetini alalım direkt, öyle oynayalım.
Tamam.
Yandan zaten geç gelirler.
E, iki tane altın var mı? İki tane altın. Bir tane ya.
Beyler sarılar geldi sayılır, koşun.
Aga hiç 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 alt hiç altınım yok Berat ya.
Bir dakika geleceğim ben şimdi.
Sarılar sarılar nerede sarılar?
Bari kimse şu anda ortaya gelmiyor. Ben tüm ganimeti çöktüm. Zümrütleri zümrütleri geldiği zaman elle sandığına koymam. Şey yapalım oğlum. En, e, en taşı. Pardon. Obsidyen. Tamam, obsidiyenden yaparız, sen bir getir koy.
Tam kaç obsidyen lazım?
E, sekiz tane şu şu.
Ben oğlum şey yaptım.
E, dört, dört zümrüt lazım.
Ben tahtadan kapladım bile.
Bak bir tane, e, dört tane obsidyen için dört tane zümrüt lazım.
Tamam o zaman ben şu an sekiz zümrütlüyüm.
O iyi lan. Dur bir dakika, ben altını şuraya koy koyayım şuraya. Bak.
Lan kırmızılar geldi, yardım. Koşun.
Geliyorum.
Oğlum ilk önce biraz kapatsaydınız ya.
Aga geldim.
Mikyas koş. Sol tarafı tut. Sol tarafı tut. Koş, geri dön, geri dön, geri dön. Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver. Şimdilik boş ver, gel.
Berat geliyorlar, Berat geliyorlar, geliyorlar Berat.
Çekil çekil. Demir kılıcım var.
Sen de al.
Demir kılıcım.
Sen sandığa koy. Sandığa koy onları çabuk. Her şeyimizi sandığa koy bir.
Aga dur, ee, şeyi güzel yapalım. Dur sakın alma alma alma. Gel beraber alalım.
Oo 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 oo. Kırmızılar geldi. Kırmızı.
Sandığa koy, sandığa koy.
Ney?
Ağzıma edecekler.
Elindeki şeyi.
Oğlum sarılar geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor. Sarı geliyor.
Hani nerede? Allahu Ekber ya.
Nerede lan? Savunun.
Berat sakin Berat.
Oğlum adı, adı ne biliyor musun? Adı ne biliyor musun? Babaanne.
Tamam.
Ben bir daha gidiyorum ortaya.
Mahmut adam ol. Mahmut adam ol. Mahmut adam ol.
Bu arada benim el sandığımda on bir tane şey var. Zümrüt.
Ne yapayım?
Tamam ona göre yani.
Tamam.
Kapatak mı? Ne bak?
Ney?
Ben şu kırmızılara pusu atacağım. Kırmızılara pusuyorum ben.
Berat aga Berat dur dur Berat. Abi kırmızı geldi.
Hadi bakayım.
Tamam tamam. Bir, bir tanesi geldi işte. Bir tanesi salak.
Ben şimdi kırmızı ben kırmızılara giriyorum.
Oğlum Mahmut eşek misin? Kırmızı geldi oğlum.
Kırmızılara giriyorum.
Şey yapacağım. Su su Berat dur Berat dur beraber alalım.
Kırmızı bir adam geldi az önce.
Berat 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 Berat. Berat şey e, altın atsana bana altın.
Diyorsun ya. Tövbe estağfurullah. Vallahi sövdüreceksin ha kendini.
İsterseniz set çekin. Ama sakin.
İstersen olur ne olur.
Yerinden oynar oynar.
Gül gibi uyuyan yılanı uyandırdın. Garanti bildin beni havalandın. Hoppa.
Evet çok evet arkadaşlar güzel bir base.
Nereye gitti oğlum?
Olan!
Ne?
Oha!
Bir sürü.
Nasıl lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum neredesiniz lan?
Şerefsiz ya.
Tamam kaybettik. Savunmaya geç. Herkes şey çeksin. Zümrütlerle.
Bir dakika.
Tamam.
Zırh çekin hemen.
Sak
Zırh çekin.
Tabii efendim.
Benim dört tane zümrütüm var.
Kas, kasada on iki tane var.
Lan set çekeyim mi? Lan kasada yok. Aga altı. Ha altı altı yok yok.
Nasıl yok lan? Çaldı mı sarılı? on iki tane var oğlum kasada.
Tamam tamam tamam. Berat sağ olsun attı. Sen
Bana?
Kapısı var neredeyse.
Bana?
<laughs>
Şşt. Oğlum on iki taneyi ben getirdim lan zaten.
Tamam al on iki altın, on iki altın atayım. on iki on iki altın atayım, sen şey demir set yap.
Al hadi al al. Al hadi bu. Al hadi bu senin hadi al. Ya bu çok ağladı ya.
Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz? Yatak kırılmış.
<laughs> Al hadi.
Her şeyi yapmanız lazım şu an.
Al hadi bu. Al hadi bu senin olsun al.
Geldi, kırmızı geldi.
Berat aşağıya açık bırak. Berat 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 aşağıya açık bırak.
Kırmızı geldi. T N T koydu. T N T koydu. Koyacak yani. Koyacak. T N T koyacak. Koydu. Ve evet.
Biz sanki malız. Biz sanki, sanki malız.
Sen malsın evet. Malsın oğlum, biriniz öleceksiniz şu an.
Hayır, hiç kimse ölmeyecek.
Adam durmasa ölmüştün ha Mikyas.
Berat Berat kapa kapa.
Bakıyorum.
<laughs>
Info veriyorum. Info veriyorum.
Aga adam geldi.
Şu an. Senin...
Bunların hepsi elmas zırh oldu. Aa, adam suda. Alırsınız şu an.
Oğlum senin pingin mi var? Niye geride geliyorsun sen?
Kenarda adam dönüyor, arkanıza dolanıyor.
Arkamıza mı dolanıyor?
Camdan girecek. Camdan giriyor arkadaki. Arkadaki camdan girdi.
Giremez, giremez.
Yok tam girmedi, indi.
Giremez oğlum, orası kapalı.
Tamam, indi oradan. Bir daha ön kapınızda. Yükseldi yükseldi. Arkadaşları gelmeye başladı. Ama daha uzaktalar. Dikkat. Bomba atın şuna oğlum içeriden.
Vuruyorum vuruyorum ben içeriden vuruyorum ona. Vurdum ona içeriden. Burada küçük bir yer var, oradan vuruyorum.
Bunlar elmas toplamaya devam ediyor. Ne yapacaklar acaba? Görünmezlik falan mı yapacaklar?
Aha yirmi üç. Kaçtı? yirmi dört. Son bir tane daha.
Lan.
Oh yeah.
Aa, bu yardıma geldi bir tanesi. Zıplama iksiri almış. Zıplaya zıplaya geliyor. Hız iksiri de var.
Aga öleceğim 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 öleceğim.
Manyak bir şey.
Berat Berat geliyorlar Berat.
Tam kaybettiniz.
<laughs> Berat.
Kaybettiniz kesin.
Öleceğim.
İki kişiler şu an. Tam sağdakini mi yapıyor?
La
Sağdakini yapacağım ya.
Süre yetmeyecek ki.
süre süre bitecek zaten ha.
Ya.
Süre bitecek.
Sen sadece adam ol, izle beni ya. Sen sadece izle Mahmut.
Yok.
<laughs>
Ya şimdi kendisi de düşecek var ya. Ha.
Ya
Sen
Ne oldu?
eşek kafalı.
ne yap? Ya at lan orayı.
Atladı.
Lan
<laughs> Lan lan. Oh yeah. Bir dakika dur.
<laughs>
gidiyorum.
Şey yapayım. Ee, İç tarafı şey yaparsınız.
Oğlum kayıt kayıt. Aga bu sefer e, biraz biraz da ben içerilere gideyim.
Ya ben elmas alacağım ya. Bu ortada iş yok.
Hoppa, ben bunları bir alayım. Şu iki tane. Bir dakika.
Bas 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 bas. Adam yok, adam yok, adam yok, adam yok. Adam geliyor, adam geliyor, geliyor. Sarı sarı var, sarı var. Geri git, vurur oradan sana.
Mahmut. <clears throat> Mahmut bana oradan şey toplasana, altı tane zümrüt topla. En iyi
Aynen kardeşim. Adamlar dibimizde, sen zümrüt diyorsun.
ya eşek en iyi şekilde değerlendireceğim ben işte.
Evet.
Aa, Mikyas'ı da devirdiler.
Allah'ım ya.
Ben elmas almaya gidiyorum şuradan.
Oğlum dur ya, şey yap şu an. Bir savunma yapalım. Ya sen git aynen kenar.
Yaptım.
Tamam sen kenardan git dur, tamam ben gideyim o zaman.
Hayır hayır hayır.
Altınları harcamayın.
Hayır.
Altınları harcamayın. Geliyorlar bu arada buraya doğru.
Tamam sen siz bana söyleyin gelecekleri zaman.
Oğlum biraz bekle lan. Tut onları biraz. Tut biraz tut.
Oğlum mermim bitecek. Dur bir dakika, altın ver bana, altın ver vallahi. Altın ver, altın.
Dur ben kaynak yapayım.
Geldi.
Ananı satayım.
Ya.
Abi.
Kafayı yiyeceğim ya.
Oha oha, havada sektirdi beni.
Dur sakın. Oğlum oturacağız bak. Oturun lan, yapmayın şunu. Ananı avradını. Oğlum bize de biraz sallan ha.
Lan adam kırıyor kırıyor Berat, kırıyorlar. Lan Berat.
Ya yapacağınız işi görsenize şunları.
Oğlum ben yokum ki orada. Ben yokum yokum.
Oğlum baskın var, gel şuraya.
Aga öldürün onu, öldürün onu, o sarıyı öldürün son. Yatağı kıracaklar, az çok az kaldı.
Öldürdüm öldürdüm.
Aga öldürsenize.
Aa, öldürmeye çalışıyoruz ya oğlum.
Ha? Tamam. Ya aga kıracak adam.
Oha sekiz elmas oldu lan, sekiz elmas var şu an bende.
<laughs> Aga bana şey atın.
Güzel. Yükselt bizi. Lan yine gelmiş bu.
Lan gene geldi, kırıyor kırıyor.
Oğlum anladım.
Oğlum biraz teyit edin ya.
Of.
Etrafa bakın ya. Dört tane demir lazım. Bana kapı açın.
Türk demiri olan ben.
Kapı açın bana.
Allah Allah padişahım. Başka emriniz, pardon başka emriniz.
Evet, bildiğim bir şey var ki aç diyorum, aç.
Ee, Mikyas yapabildiğin kadar bundan yap.
Heh.
Bak bu, bu.
Berat bak çok çok güzel çıkışlı bir, te- bir şey bir şey yapacağım. Bayağı güzel bir şey yapacağım. Şey e, acil çıkışlı kaçış planı yapacağım böyle. Çok güzel olacak.
Evet.
Niye kırıyorsun?
Ne?
Ya mal işte ya.
Ne?
<laughs>
Vallahi mal kırdı salak. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beni görmek istiyorsanız like atacağınız başka çareniz yok videolarda. Bu kadar. Gerisini Mikyas'a bırakıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet arkadaşlar. Görüşürüz.